Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalımız bayağı bir düştü. Abone sayısı da düştü. Beğenme abonesi de düştü. Bunları sizinle açık açık konuşacağız arkadaşlar. Bakın 14 abonede kalmışız. Onu 20, onu 56 yaparsak, 56 yaparsak olur arkadaşlar. Bugün tamam, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Çöp Adam Savaşları 5 görüntülemeyi tamam olmuş. 11 görüntüleme olmuş. 8 Skibidi Tuvalet 27 Skort videosu 8 görüntüleme. Hello Neighbor 8 görüntüleme. Games Türk 1 görüntüleme. PUBG Mobile 6 görüntüleme. PUBG Mobile 3 görüntüleme. Skibidi Tuvalet, Boss Tuvalet, G-Man 13 görüntüleme. PUBG Mobile 7 görüntüleme. Çöp Adam Savaşları 3 görüntüleme. Wednesday 3 görüntüleme. Stickman 3 Savaşları 10 görüntüleme. Skibidi Tuvalet Skort videosu 15 görüntüleme. Titan Kameraman 18 görüntüleme. Deli Mine 19 görüntüleme. Çöp Adam Savaşları 15 görüntüleme. Skibidi Tuvalet şarkısı 4 görüntüleme. Skibidi Tuvalet şarkısı 8 görüntüleme. Minecraft Hello Neighbor 3 görüntüleme. PUBG Mobile Dans modu 5 görüntüleme. Granny 5 görüntüleme. Titan Speakerman 8 görüntüleme müziği. Minecraft 10 görüntüleme. 5 görüntü PUBG Mobile 5 görüntüleme. 7 görüntüleme. Burada arkadaşlar Metro ile oynuyorduk bir arkadaşla. İsmi Ezbibim müydü neydi? Ha neyse. 7 görüntüleme. Ondan sonra Skibidi Tuvalet neydi ya? Titan TV Man 13 görüntüleme. Dafuk Bomb. Titan Speakerman Titan Speakerman 59 görüntüleme. Titan Speakerman'in müzikleri 19 görüntüle. Titan Speakerman Titan Speakerman Titan 17 görüntüleme. Minecraft videosu 8 görüntüleme. Minecraft videosu 4 görüntüleme. Minecraft videosu 4 görüntüleme. Minecraft videosu 2 görüntüleme. Minecraft videosu 5 görüntüleme. Minecraft videosu 4 görüntüleme. Minecraft videosu 5 görüntüleme. Minecraft videosu 2 görüntüleme. PUBG Mobile gerçek oyunu 7 görüntüleme. PUBG Mobile Wi-Fi 3 görüntüleme. Metro ile 10 görüntüleme. Roblox 19 görüntüleme. Roblox 35 görüntüleme. Roblox 3 görüntüleme. PUBG Mobile 9 görüntüleme.
Zombi oyunu 7 görüntüleme. Zombi oyunu 4 görüntüleme. Metro ile 3, 6, bu da arkadaşlar bir S-Türk diye bir arkadaş var. İsmi, gerçek ismi Yüzeyir arkadaşlar, neyse. 6 görüntüleme. Metro ile 13 görüntüleme. Metro ile 3 görüntüleme. Zombi modu 8 görüntüleme. PUBG Mobile 8 görüntüleme. PUBG Mobile Zombi modu 18 görüntüleme. PUBG Mobile 15 görüntüleme. Melona Belon'un 17 görüntüleme videosu. Melona Melon 41 görüntüleme. Mucize Urbeci 38 görüntüleme. Titan Kameraman 29 görüntüleme. Titan Çöp Adam Savaşları 15 görüntüleme. Yalan söyleme. Aa, bir de arkadaşlar şurada bir arkadaşımız yorum yapmış. Görmedim onu arkadaşlar. Şuradaydı. Nerede? Yorum eklemiş. Heh. Gelelim buraya. Şimdi burada İsa diye bir takipçi. Onun şimdi kanalını beğeneceğim arkadaşlar. O çok yorum atıyor. Bak ne demiş. Çok iyi olmuş kankam. Severek izliyorum seni. Tabi oğlum yani izleyin tabi. Ben karışmıyorum. İstediğinizi yapın ha. Bak beğeni sayısı 2 ya. Ah neyse devam edelim. Yalan söylüyor 45 95 görüntüleme, Çöp Adam Savaşı 24 görüntüleme, PUBG Mobile 23 görüntüleme, Dondurmacı Rod 48 görüntüleme, Çöp Adam Savaşları 53 görüntüleme, PUBG Mobile Anime Modu 24 görüntüleme, PUBG Mobile 37 görüntüleme, Sandık Açılma 26 görüntüleme, Baby Simulator 14 görüntüleme, Baby Simulator 14 görüntüleme, Baby Simulator 8 görüntüleme, PUBG Mobile 16 görüntüleme, Crash Royale Clans 16 görüntüleme, Clash Royale 7 görüntüleme, Clash Royale 4 görüntüleme, Clash Royale 5 görüntüleme, Roblox 16 görüntüleme, Hello Neighbor 10 görüntüleme, Roblox 6 görüntüleme, Roblox 13 görüntüleme, Roblox 8 görüntüleme, Roblox 8 görüntüleme, PUBG Mobile 12 görüntüleme, PUBG 15 görüntüleme, Hello Neighbor 17 görüntüleme, Hello Neighbor 17 gün 10 20 ne kanal 13 görüntüleme, videom 10, 11 Haziran 13 görüntüleme, PUBG Mobile 15 görüntüleme, Roblox 18 görüntüleme, Roblox Hello Neighbor 19 görüntüleme, Yüzeyir Wilson yani Wilson, neyse Hello Neighbor 17 görüntüleme, Hello Neighbor 19 görüntüleme. Hello Neighbor 11 görüntüleme. Hello Neighbor 19 görüntüleme. Hello Neighbor 13 görüntüleme. Roblox 8 görüntüleme. PUBG Mobile 18 görüntüleme. Yüzeyir. Ah neyse, 50 görüntüleme geç. Skibidi Tuvalet Eren videosu atmışım, 400 411 görüntüleme. Ondan sonra ne lan bu? PUBG Mobile ha, 33 33. He, neydi? Eğitim sahasında gizli nesneler vardı arkadaşlar. Onları buldum. Bir de şöyle bir şarkı var. Neyse artık.